Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Şok bir gelişmeyle daha karşınızdayım. Eminim bunu hepiniz çok merak ediyorsunuz. Müge Anlı'da işlenen ve bir anda bahsedilmeyen Hidayet Temizel dosyasındaki şok gelişme bizim elimize ulaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız, bir de bildirim çanlarını açarsanız son dakika gelişmelerinden haberdar olabilirsiniz. Bildiğiniz gibi Müge Anlı'da işlenen Hidayet Temizel dosyası bir anda kapanmış ve konuşulmamaya başlamıştı. Biz de dosyanın konuşulmamasının sebeplerini tahmin ederek sizinle paylaşmıştık. Biliyorsunuz ki sizinle 3 tahmin paylaşmıştık. Tahminlerimizde de yanılmadık ve bir tanesi doğru çıktı. Gerçeği öğrendik. Hidayet Temizel'in Amasya Çaydibi'nde yaşayan bir akrabası bizimle iletişime geçti. Hidayet Temizel'in eşi Rabia'nın akıl ve ruh sağlığının yerinde olmadığını, dosyaya Amasya Valiliği'nin teşvikiyle gizlilik kararı alındığını söyledi. Aynı Hasan Kiraz olayında olduğu gibi gizlilik kararı kalkınca Müge Anlı bizleri gelişmelerden haberdar edecektir mutlaka. Ben yine de gelişmelerin takibinde olmaya devam edeceğim ve öğrenebildiğim şeyleri sizinle paylaşacağım. Sizlerin Hidayet Temizel dosyası ile ilgili yorumlarınızı merakla aşağıya bekliyorum. Gerçekten bu dosya benim çok ilgimi çekmişti. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.